Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün hep beraber PUBG Mobile oynayacağız. Bugünkü hedefimiz yine oyun birincisi olmak. Yani maç birincisi. Elimizden geldiği kadar en fazla bir şekilde leş kasmaya çalışacağız. Olduğu kadarıyla. Evet, şu an Factory'e ineceğiz birazdan. Daha tam inmedik. Factory'de keskin nişan silahları bulunabiliyor çoğu zaman. O yüzden buraya atladım. Evet, ilk silahımız mini. Bakalım, dürbün de aldık. İyi. Şu işareti de bir kaldırayım. Aha, olmadı. Evet. Evet, mermiyi de aldık. Başka ne varmış buralarda? Bugün buradan bir M24 bulmadan çıkmayacağız arkadaşlar. Tabi varsa. Aha. Evet. Kafadan nasıl yedi? UMP'yi almış bot. Bot mu değil mi bilmiyorum ama. Evet, şu yeleği de alayım. Yeleğimiz yok çünkü. Şu yukarılara da bir çıkalım. Neler var neler yok. Evet, lazer. Burada da bir UMP var. Mermisini alalım. Burada da bir şey yok. Mini. Başka başka hemen. Uzi. Tavamız varmış, iyi. Popomuzu korur. Dikey tutamak. DP. DP pek çok sevmiyorum ben. Genelde hep UMP ile oynuyorum. Bir UMP, bir keskin nişan silahı olsa yeter bana. SKS. SKS de iyi bir silah ama biraz yavaş miniye göre. Evet, iki tane bomba alalım. Burada da bir tane bomba. İyi iyi. Başka dürbün iyi iyi, 6x dürbün de bulduk. Güzel. Şu anlık iyi gidiyoruz. Yukarıya nereden çıkacağız bakalım. Şu an alan dışındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayak sesi de var burada. Aynen. Nerede acaba? Gören, aha. Kaçma gel. Neyse, kaçsın ya. Bir de bununla uğraşamam. Ama uğraşırım aslında da bir çatıya bakalım ya. Ben M24 çok istiyorum. Çok istiyorum. Bana verin. M24 verin. Lütfen. Evet evet. Burada bir bomba mı gördüm? Evet arkadaşlar. İlk leşimiz almıştık. Şimdi bu ikinci leş olacak. İnşallah. Evet, onu da aldık. Acaba bu kimle çatışıyordu? İlk önce onu bulmamız lazım.
Ben buradan nasıl ineceğim şimdi? Bakın neredeyim, bakın. Görüyor musunuz mu? Şimdi hatta buradan bir çatıya da çıkarım. Of, gel de in şimdi. Ya ben inmesini bilirim. Bakın izleyin. İzleyin. Bu taktikleri kimse vermez size. Koşacaksın abi. Hop zıpla. Ama en iyi bir şekilde yani bundan başka bir şekilde atlayamazsınız abicim buradan. Ya ölürsün ya ölürsün. Artık yapacak bir şey yok. Bir canımızı basarız. Burada ne varmış? Burada da bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Baba. İnşallah güzel bir dürbünün vardır. Dürbün ne ya? Silah. Evet evet evet. AK varmış. AK istemiyoruz. Susturucu otomatik. Ne dersiniz? Alsam mı? Alalım ya. Aldım gitti. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu eve de girip çıksam mı acaba? Ne dersiniz? Belki buradan bir şeyler çıkar. Şansımıza. Şansımız bir de burada deneyelim. Aha, bu eve girilmiş. Ayak sesi var. Ayak sesi var. Çık bakayım. Dışarıda adam. Adam sıkmaya başladı hemen. İner inmez. Gel bakayım baba. Hop. Uç baba. Oha, bomba da bir patlamadı ki. Sonunda. Sonunda. Evet, alanda geldi. Gel de koş şimdi. Tabii biz koşar mıyız? Arabamız var sonuçta burada. Bas baba, hemen uç. Bizi götür. Şuradan da bir canımızı basalım hemen. Alana da koşuyoruz. Koşuyoruz. Aha, şu arabanın bir haline baksanıza. Araba ters döndü ya. Ne biçim araba bu? Hala alana gelemedik ve şu an alandayız arkadaşlar. Biz direkt alanın tam ortalarına gidelim. Buralar çünkü çok sıkıntılı. Uç baba. Oha oha, bakın bakın. Oha yuh. Öldük öldük öldük. Bir daha bu arabaya bineni var ya. Biz nereye gidelim arkadaşlar? Şöyle bir. Aha, arabayı gördünüz. Gördünüz. Hemen biz onu almamız lazım. Dur bakayım şuraya. Oğlum sen ne biçim bir arabasın? Aha, adam da kaçtı ya şansına. Allah, canımızı da basalım bari. Bir de baksanıza bugün şansımız yok pek arkadaşlar. Bir de şu an kırmızı alandayız.
Aha, bir araba daha gitti. Bunlar nereye gidiyor acaba? Drop desen drop yok o tarafta. Herkes tek zaten. Herkes o tarafa doğru gidiyor. Orada bir şey mi var bizim bilmediğimiz? Şöyle 4 değil de. Tamam. 4x'i takalım. 3x'i de Scar'a takalım. Böyle tam oldu. Mermileri de at baba. Başka? Stadyumda şu anlık kimseyi görmüyoruz. Herkes alana doğru gitti herhalde ya. Bu evler de boş. Bir şey yok. Neyse. Arabamıza binelim. Artık araba demeye bile utanıyorum. Araba değil bu. Bu dört tekerli teneke olsun. Ah ah. Bak bak bak. Yere dikildi araba ya. Tamam, alana hemen basıyoruz arkadaşlar. Zaten kalan 17 kişi. 17 kişiymiş. Acaba oyun maç birincisi olabilir miyiz? Hemen izleyeceğiz. Alana da giremedik daha. Oha. Ya sen ne biçim arabasın ya? Of, bir de bomba geliyormuş kafamıza. Zınk. Aha aha. Zınk. Aha, burada da biri var. Ya sen çekirge misin, zıplıyorsun? Oğlum of, nasıl öldürüldük ama. Nasıl öldürdük? Arabayla ezerler. Ezerler, ezilirsin. Şöyle bir yere park et. Park et. Hemen dur buraya. Otur, çök. Aha. Oha. Arabaya bakın. Dibimize geldi. Sen beni mi ezeceksin? Ölsen o arkadaşım. Bak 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 bak. Senin kaçışın yok. Kaçışın. Aha, arabayı da patlatamadık ki. Hemen çök şöyle, dürbünü al. Bir bak bakayım şöyle. Bir bakalım arkadaşlar sağımıza solumuza. Bu adam acaba nereye gitti, ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Şu an tam o. Aslında ben şuraya gideyim bir. Adamın kar 98'i vardı. Onu alayım, zınk zınk indiririz adamları. Değil mi? Bas baba. Arabada araba değil dediğim gibi, baksanıza.
Mazot da az kaldı. İn, in, çök hemen. Şöyle hop. İyi, adama bakın neler varmış neler. Baksanıza adamda kar 98 bile. İyi, şu içeceği de alalım hemen. Susturucu musturucu. Aha, karı niye bırakıyorsun? Bas. Bas. Biraz hızlı lan. Bu ne? Çok yavaş. Aha. Aha. Arkadan sıkıyor. Gel oğlum. Neredesin? Bir göster bakayım. Bir göster. Zınk. İyi. Kim sen misin lan bize atar yapan? Kafadan yersin. Kafadan. Ne yapsak? Alana mı gitsek artık? Şu anlık burada kimse gözükmüyor. Şu tarafa bir bakalım. Adam vardı demin. Bu adam ne yaptı acaba? Neyse biz alanımıza gidelim. Zaten mazot da bitti. Bu arabayı son kez kullanıyorum burada. Tabii bu maç için konuşuyorum. Şöyle bir alanımıza gelelim. Şurada ev var. Mantara mı çıksak acaba? Yok, bu ev iyi gibi duruyor. Hop zınk. Ev doludur belki. Hemen bir sağa sola bakalım hemen. Hop, kim var? Ayak sesi yok. İyi iyi, şu anlık bir ses yok. No problem. Zınk zınk. Sen ne oturuyorsun burada? Hop. Hemen bakalım. Buralar çok sıkıntılı biliyorsunuz arkadaşlar. Sağ solda herkes olabilir. Diyeceğim zaten abicim şurada kalmış iki kişi. Beni zorlamayın ya. Çıkın ortaya hemen. Hemen şöyle bir anlaşma yapalım. Siz şuraya geçin, ben buradan çatışalım. Ne dersiniz? Çok akıllıca bir fikir değil mi? Şuna zıplasak ne olacak? Hop. Çatıya çık baba. Zınk. Zınk. Bu tarafta kimse yoktur inşallah. Arkamızdan bir sıkıyormuş adam. Zınk. Neyse biz karımızı bir yenileyelim. Adamlar bizi çoktan görmüştür zaten. Evet, bir hemen şöyle bir bakalım. Birileri var mı yok mu diye. Kafadan tek yemeyelim de. Aha, dediğim gibi arkadan sıkıyor adam.
Baba sen nereden sıktın ya? Ben seni niye görmedim ki? Buradan da biri sıkıyor. Biri buradan sıkıyor. Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum kendini göstersene. Nerede nerede? Ben neden göremiyorum seni? Ya bu işler çok sıkıntılı biliyor musunuz? Ben şu adamı bir görebilsem. Hadi alan geldi, çık artık. Hemen arkada nasıl şimdi sıkar bir bakın, izleyin. Adam şimdi nasıl öldürülür? Hop, kaçma taktikleri görüyor musunuz? Zıplayan çekirge ama zıplamıyor şu an. Sen misin lan bize şekil yapan? Oha aha, zıplamalara bak. Ah, öldün oğlum, öldün. Artık kabullen şunu. Adam da muhtemelen buradadır. Ne dersiniz? Hop. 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 Ölecek sanmıştım ama ölmedi daha. Neredesin? Bu adam da alana ölmesin ya. Aha gördüm. Gördüm. Göster baba. Bir göster. Hemen bir göster. Şurada kafasını gördüm az önce. Gel baba gel. Aha aha gördüm gördüm. Of. Donk. Gel baba. Baba gel. Hop ve arka oyun birincisiyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maç bile birinci olduk. Son leşimiz kaçmış? 8 leş aldık bu maç. Bizim için yeterli bence. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Evet, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlarım.